Merhaba çocuklar, dün verdiğim testin cevaplarına geçiyoruz şimdi. Birinci sorudan başlıyorum. Geniş açılı bir üçgende bir açı doğal sayı olarak en fazla kaç derece olabilir diye sormuş. Geniş açılı bir üçgenmiş ve en fazlasını soruyor. Ayrıca şurada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Doğal sayı olmasını istiyor. Peki şıklara baktım şimdi. En büyük geniş açı hangisi? yüz yetmiş dokuz. Peki yüz yetmiş dokuz olursa diğer açıların, yani üç tane açının, üç tane açının şöyle bir geniş açı olduğunu, üçgen e, olmadı bu tabii. Geniş açılı bir üçgen düşünelim. Şurası yüz yetmiş dokuz derece olsa iki tane daha açım var benim burada. Onlar doğal sayı olmak zorunda değil ama ben buradan bunu anlamıyorum. Sadece diyor ki bana soruda geniş açılı bir üçgende bir açı, bir açı doğal sayı olarak en fazla kaç derece olabilir? yüz yetmiş dokuz olsa bunlar doğal sayı olmasa sıfır tam onda beş yani yarım, bu da sıfır tam onda beş derece olsa bir derece eder. yüz yetmiş dokuz ile bir dereceyi toplarsanız da yüz seksen derece eder. Yani üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceyi elde etmiş olurum ben. O zaman cevabım hangisi? Denizli oldu. Ama doğal sayı hepsi olsaydı o zaman işler değişirdi. İkinci soruya geçtim. Noktalı kağıtta oluşturulabilecek üçgenlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Hemen bakıyorum. P S T üçgeni dik açılı üçgendir. P S T hemen çizdim. P S T üçgeni. Dik açılı üçgendir. Evet, şuradan görüyorsunuz bunun dik açı olduğunu. Peki ikinci B'ye geçtim. P T R üçgeni dar açılı üçgendir. P T R. Bakıyorsunuz P T R. P T R. Nasıl üçgen oldu? Geniş açılı üçgen oldu. Şurada bir geniş açımız mevcut. Dikkat edin. O zaman dar açılı üçgen değildir bu. O zaman cevabım da Balıkesir olmuş oldu. Üçüncü soruma geldim şimdi. Aşağıdaki kareli zeminlerde verilen üçgenlerden hangisi dik açılı üçgen değildir demiş. Buradaki dik açılı üçgen gördüğünüz üzere bu dik açılı üçgen. Şurası dik açı.
Bu gitti. Peki başka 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 dik açılı üçgen değildir diye sormuş. Şuradaki açıya dikkat edin. Şurası doksan derece kareye, şuradaki kareye bakın şimdi. Şuradaki kareye bakın. Tam böyle çaprazından yani köşegeninden geldiğinde buraya yarısı kalıyor. doksanın yarısı kaç? kırk beş derece. Şurası kırk beş derece oldu. Peki burada da aynı şey var. Karenin tam, tam köşegeninden geliyor. Bakın tam çaprazından geliyor. Şurada da kırk beş var. kırk beş kırk beş kaç derece oldu burası? doksan derece oldu. Yani bu da dik açılı üçgenmiş. Peki şimdi şuna bakalım. Ya da şuna bakalım. Şuradaki e, açımıza bakarsak eğer birazcık kırk beş dereceden büyük bir açı. Şöyle olsaydı eğer şu çaprazdan gitseydi şurası kırk beş derece olacaktı. Ama şöyle gitmiş, burası kırk beş dereceden büyük. Peki şurası kaç derece acaba? Hemen bakıyorsunuz. Tam bire ikiye birlik bir yer var burada. ikiye birlik. Peki şurası ikiye birlik bir yer mi? Şurasını alsanız siz, şurasını alsanız, şuraya yapıştırsanız olur mu acaba diye baksak. ikiye birlik. Hayır, bu değil. Bu değil. Denizli'ye bakalım şimdi. Şuradaki açı, şuradaki minik olan yeri ben getirip şuraya yapıştırsam ve şuradaki dik açı olmaz mı? Evet, dik açı olur. Şuradaki miniyi gelip şuraya yapıştırsam dik açılı üçgen olmuş olur. Yani ikisinin toplamı aslında dik açı. Yani doksan derece olmuş oluyor. O yüzden cevabım Ceyhan oldu. Beşinci soruya geldim. Aşağıdaki verilen üçgenlerden hangisi dik açılı üçgendir? Hemen bakıyorum Adana şıkkına. Şuradaki görüyorsunuz minik bir parça var burada. O minik parçayı ben gelip şuradaki minik bir yere yapıştırsam, alıp yapboz gibi, o zaman şurasıyla şurası doksan derece olmuş olur ve dik açılı bir üçgen elde etmiş olurum. Diğerlerine baktığınızda öyle bir şey mevcut değil. Dar açılı üçgen görüyorsunuz zaten bunlar. Şuradaki miniyi alıp buraya yapıştırırsam ikisini doksan derece ettiğini göreceksiniz. Yani cevabım Adana oldu.
Şimdi altıncı sorumuza gelelim. Aşağıdaki üçgenlerden hangisi dar açılı bir üçgenin iki açısı olabilir diye sormuş. Şimdi kırk kırk iki tane açıyı vermiş size. Hepsinin üçüncü açılarını bulalım. kırk kırk seksen. E, üç tanesinin toplamı yüz seksen ise sekseni çıkartırsam ben buraya kaç kalır üçüncü açıya? yüz kalır. Peki dar açılı üçgen midir bu? Hayır, dar açılı üçgen değildir. yüz derece çünkü doksandan büyük. Peki elli ile otuzu topladım şimdi. seksen etti. yüz seksenden sekseni çıkartırsanız yine üçüncü açıya kaç kalır? yüz kalır. O zaman bu da geniş açılı üçgen. Bu da gitti. kırk ile sekseni topladım, yüz yirmi etti. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkartırsanız altmış kalır. üç tane açısını biliyorum ben. kırk, seksen, altmış. Hepsi dar açı değil mi bunların? Evet, dar açı. O zaman bu nasıl bir üçgen? Dar açılı üçgendir. En son deniz şıkkına bakalım. seksen ile onu topladım, doksan. yüz seksenden doksanı çıkartırsanız geriye doksan olduğunu göreceksiniz. Bu da dik açılı üçgendir. Bu da gitti. Cevabım Ceyhan. Yedinci soruya geldim. Yukarıdaki şekildeki aşağıdaki üçgen çeşitlerinden hangisi yoktur diye sormuş. Dik açılı üçgen var mıdır? Hemen şurada pat diye görüyorsunuz. Dik açılı üçgen. Şurası dik açıdır. Dikdörtgenin köşesi, her köşesi zaten doksan derece olduğu için bu şuradaki üçgenim dik açı. Şuradaki üçgenim de dik açı hatta. Peki buraya baktım şimdi. Şuradaki üçgen acaba nasıl bir üçgen? Buradaki şuradan tam çaprazdan geliyor. Şurası kırk beş derece, tamam. Ama eğer ki şöyle şu şekilde gitseydi, şu şekilde çaprazdan gitseydi doksan derece olacaktı. Ama birazcık açılarak gitmiş. O yüzden buradaki üçgen geniş açılı üçgen olmuş oldu. Geniş açılı üçgen var, dik açılı üçgen var, eşkenar üçgen ya da ikizkenar üçgen. Bakıyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş birim burası. bir, iki, üç, dört, beş birim burası. O zaman bu ikizkenar üçgen değil mi? Evet, ikizkenar üçgen. O zaman hangisi yok? Eşkenar üçgenim yok. Şimdi sekize geldim. Yukarıdaki birim kareli zeminde verilmiş üçgenlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A B C üçgeni dik üçgendir. A B C. Bakıyorsunuz şurası dik gördünüz. Buradaki dik açı. O zaman bu doğru. A C E üçgeni dik üçgendir. A C E, evet, şuradaki üçgen, şuradaki açı dik olduğu için dik üçgendir. A C D üçgeni. A C D. Şurası. Evet, şurasındaki açı dik açı olduğu için dik üçgen.
A B E üçgeni dik üçgendir. A B E üçgeni şuradaki hayır dar açılı üçgendir. Gitti. Denizli. Hangisi yanlıştır diye soruyor Denizli. Dokuzuncu soruya geldim. İki iç açı ölçüsü kırk derece ve elli derece olan üçgenin çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Üçüncü açıyı bilmem gerekiyor. Benim nasıl bileceğim peki? kırk ile elliyi topladım. Kaç etti? doksan etti. İki tane açısının toplamı doksan. E yüz seksen derece üçünün toplamı. İki tanesini çıkartırsam ben geriye doksan derece olarak bulacağım. Peki bunu doksan derece, üçüncü açısı da doksan derece ise kırk, elli, doksan. doksanın var burada. Dikkat edin. O zaman nasıl üçgen bu? Dik açılı üçgendir. Şimdi ona geldik. Aşağıdakilerden hangisi geniş açılı bir üçgendir diye sormuş. Önce birleştirmeniz gerekiyor tabii ki. A B K, A B K, A B K ile birleştirelim bakalım. Hop. Tam dik bir şekilde iniyor. Dikkat edin. Hop. Yani şurası dik açı oldu. Geniş açılı üçgendir diye soruyor. Bu gitti o zaman. Şimdi A şıkkım gitti. A B N'ye bakıyorum şimdi B şıkkına. <clears throat> A B N. Hop. Buradan N'yi birleştiriyorum. Buradan da bunu birleştirdim. Sanki nasıl üçgen oldu? Bakalım. Buradan tam karenin köşegeninden geliyor. Şuradaki kareden dikkat edin. Tam şu köşegenden gitseydi eğer dik açılı olacaktı. Fakat birazcık açıldığı için o zaman burası geniş açılı üçgen oldu ve cevabım Balıkesir olarak buldum. Ama diğerlerini de yapalım. Aklınızda soru kalmasın. A B L, A B L. Hemen bakıyorsunuz. A B L. Buradaki açıların dar açı olduğunu görüyorsunuz. A B M, A B M. Tam çaprazdan geliyor. Dikkat edin. Tam çaprazdan geliyor. O zaman nasıl üçgen olmuş oldu? Dik açılı üçgen olmuş oldu. Cevabım Balıkesir.
on birinci soruya geldik. Yukarıdaki kareli kağıt üzerinde verilen şekilde herhangi üç noktanın birleştirilmesiyle oluşan üçgenlerden kaç tanesi dik üçgen olur diye sormuş. Evet, bunda birazcık dikkat edeceğiz şimdi. İlk olarak şimdi bakıyoruz. Şurada kocaman bir üçgen var. Dikkat edin. Buradaki kocaman üçgen bir. Bir tane bulduk. Peki başka renk alalım şimdi. Şuradaki köşegenden gelelim. Tam köşegenden. Şurası dik açı olmuş oldu yani. iki. Peki şurada da aynı şekilde. Hadi başka renk alalım. Şurada da aynı şekilde. Şuradaki açı dik açı oldu. Köşegenlerden geliyor. üç. üç oldu. Başka başka bakalım. Şunu yaptık. Şunu yaptık. Şuradaki büyüğü görmedik ama. Şuradaki büyük var bir tane. İkisini de içeren. Şuradaki açı dik açı olmuş oldu. dört. Hmm, başka var mı peki? Evet var. Şurası, şurası ve şurası. Şuradaki açım da dik olmuş oldu. Yani cevabım balık e, denizli olmuş oldu. beş tane. beş tane üçgen buldum burada. on ikinci soruma geleyim. Aşağıdaki üçgenlerden hangisi geniş açılı bir üçgendir? Hemen bakıyoruz. seksen beş dar, kırk beş dar, elli dar. O zaman bu dar açılı üçgen. yetmiş dar, altmış dar, elli dar, dar açılı üçgen. doksan dik. Dar olmaları hiçbir fark, fark etmez. E, dik olduğu için dik açılı üçgen. Burada da yüzü görüyorsunuz. Geniş açılı olduğu için bu da geniş açılı üçgen olmuş oldu. Ve cevabım Denizli. Diğer sorularda görüşmek üzere. Öpüyorum sizi.